Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2020 yılı bilançosu yaklaşık 20 dakika önce açıklanan HEKTAŞ firmasına bakacağız. Hem temel hem teknik anlamda değerlendireceğiz. Buyurun gelin birlikte inceleyelim. Arkadaşlar HEKTAŞ firmasına baktığımız zaman bir önceki seneye göre aktif büyümesinde %77'den %66'ya doğru geri çekilme yaptığını görüyoruz. Hala pozitif bir büyümede fakat geçen sene kadar büyümediğini söyleyebiliriz. Yıllık net kar büyümesine baktığımız zaman arkadaşlar %37'den %30'a doğru bir geri çekilme yapmış. Öz sermaye büyümesi de %103'ten %38'e doğru bir geri çekilme yapmış. Şirketin açıkladığı bilanço arkadaşlar pozitif. Lakin geçen seneye göre düşüşler mevcut. Yoksa pozitif büyüme tarafında hala şirket devam ediyor. Şurada arkadaşlar bakarsak öz sermaye karlılığı bizler için önemli metriklerden birisi. Geçen sene %38 iken bu sene %31. Yani şirket geçen sene %38 büyümüştü. Bu sene %31 büyüdü. Cari oran tarafına bakarsak 1.26 kabul edilebilir bir oran. Likit oranda 0.87 kabul edilebilir bir oran. Hemen şurada piyasa tarafına bakalım. Şurada zaten şu şeyleri söylemiştik. FAVÖK bölü satış gelirleri 38, 34'ten arkadaşlar 26'ya geri çekilmiş. Esas faaliyet kar marjı 33'ten 23'e daha düşük bir karlı çalışmış. Net kar marjı 20'den arkadaşlar 18.6'ya, öz sermaye karlılığı 38'den 31'e ve brüt esas faaliyet kar marjı 43'ten 34'e geri çekilmiş. Hala pozitifte duruyor lakin geçen seneye göre geri çekilmelerde bulunmuş. Şurada fiyat kazanç tarafına bakarsak arkadaşlar gübre zirai ürünler sektörü FK'sı 195 iken HEKTAŞ 35. Yani bulunduğu sektöre göre ucuz arkadaşlar. Piyasa değeri defter değeri tarafında ise gübre zirai ürünler sektörü 25 iken HEKTAŞ 9.7. Burada da ucuz. Yani pozitif bir bilanço açıklamış arkadaşlar şirket. Yani öyle süper bir bilanço, muhteşem bir bilanço diyemeyiz. Pozitif bir bilanço açıklamış. Büyüyen bir firma. Geçen seneye kadar büyümüyor fakat büyüme trendine devam ediyor. Bulunduğu sektöre göre de ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Şurada rakamlar tarafında bakalım. Bazı arkadaşlarımız bunları da görmek istiyor. Net satışlar tarafı arkadaşlar 732 milyondan 1 milyar TL'leri görmüş. Esas faaliyet kar zarar tarafında geçen seneyle aynı 241 milyon. Burada da 241 milyon olduğunu söyleyebiliriz. Geri kalanların birçoğundan bahsettik zaten. Karşılaştırmalı taraftan bak gördüğünüz firmalar bilançoları açıklanır açıklanmaz 2 saatlik süre içinde sistemde, yani YouTube kanalında analiz yapılmış olarak bulabilirsiniz. Bu sebepten dolayı zili açık tutun, kanalın zilini. Hektaş'a baktığımız vakit arkadaşlar öz sermaye karlılığındaki düşüşten bahsettik. Burada dikkat çeken durum şu. Borç kaynak oranı bir önceki sene 58'den bu sene 65'e gelmiş. Şirketin borçluluğu artmış. Bunu söyleyebiliriz. Bu negatif bir durum. Şurada da net kar marjı yıllık bazda da çok hafif bir aşağı, 1 puanlık bir aşağıya doğru inmiş. Baktığımız vakit arkadaşlar temel analiz tarafında şirket normal bir bilanço açıklamış. Yani nötr diyebiliriz bu bilançoya. Ne çok çok pozitif ne negatif. Yani nötr pozitif tarafta olan bir bilanço açıklamış. Şirkette herhangi bir eksi anlamında daralma yok. Sadece geçen seneye göre büyümelerde geri çekilmeler olmuş. Şirket hala büyüyor fakat geçen sene kadar büyümüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Teknik tarafa bakalım arkadaşlar. Teknik tarafa baktığımız vakit arkadaşlar şurada bir düşen bir kırılım vardı. Düşen kırılımı bugün itibariyle Hektaş'ın kırdığını görüyoruz. Bugün tavan yapmış, kapatmış. Bugün kırdığını görüyoruz. Bu kanalın, yani düşen kırılımın üstünde olduğu sürece pozitif olarak yukarı yönlü hareket edeceğini düşünmekteyim. Ortalamalar bazında baktığımız vakit ise herhangi bir sıkıntı görünmüyor. Şu anda sizlere söyleyebileceğim destek olarak 27.45 seviyelerini kullanabilirsiniz. 27.45'in altına salarsa 26.70'ler ikinci destek olarak kullanabilirsiniz. Sonuç olarak arkadaşlar HEKTAŞ firması temel analiz tarafında bulunduğu sektöre göre ucuz, nötr pozitif bir bilanço açıklamış. Şirkette büyüme devam ediyor. Lakin geçen sene kadar hızlı bir büyüme yok. Büyüme var. Geçen sene kadar hızlı bir büyüme yok. Teknik tarafta düşen kırılımı kırmasıyla yukarı yönlü harekete başlayacağını düşünüyorum. Destek seviyelerini sizlere söyledim. İyi günler diliyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Zili açın ki en hızlı sizin haberiniz olsun. Bunlar benim şahsi kişisel görüşlerimdir. Yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin lütfen. İyi günler tekrar.